Arkadaşlar bugün pizza yapıyoruz. Nasıl mı? Hadi tarife geçelim. İlk olarak tabii ki de tabak buluyoruz.
Merhaba. Merhaba.
Tabağımız nerede acaba? Kim tabak ışınlandı mı acaba? <laughs> Neyse.
Tabak arkadaş.
Sudenaz gibi yapmak istemiyorum kendime.
Ha, ne alaka?
Bu da neymiş ya? Penguen.
<laughs>
Neyse tabak nerede arkadaşlar?
Ay.
Tabak nerede arkadaşlar?
Penguen de değil bu. <laughs>
Arkadaşlar tabağımız burada, garip bir tabak istemiyorum. İlk olarak hangi tabağı alsak? Kılkıl tabak.
Ben tabak, benim tabak, tabak,
Tabak?
tabak, <laughs> ışınlandı mı? Tabak. Arkadaşlar tabak yok. Oha.
Tabak yok.
Tabak.
Ben bunu tabak yapacağım.
Hayır.
Ya ben aldım.
Onu ilk önce ben almıştım.
Ben almıştım.
Hayır.
Ben almıştım.
Burandaydı, ben almıştım.
Ben aldım. Biz niye kavga ediyoruz?
Hayır. Bölelim. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ama nasıl böleceğiz?
Ver ben böleyim.
Ve makas.
Ne olur bağırttırırsın o kadar denizi?
Ben
Niye bağırttırırsın?
İkimiz.
o
Bunu paylaşamıyoruz.
Var mı?
Bölmek istiyoruz ama çok sert.
evet.
O bölünmez kızım, öyle kesmişler onu, o öyle. Bu şeyin şeyi.
Hayır, böyle ortadan. Öyle değil, öyle.
Kim bunu kesti böyle?
Ben değil.
Ya öyle değil.
Ben değil.
Öyle böyle demiyorum.
Böyle mi?
Evet.
Arkadaşlar zaman kaybı yaptık.
<laughs> Merhaba.
Ne? Şimdi
Al bakalım. Al.
Aa!
Allah kurban olsun.
Şımarmayın.
Allah kurban olsun ben.
Dağıtmayın, şımarmayın. Ha. Çok dağıtma.
Şimdi dağılayım.
Çok dağıtmayacağım.
Tamam ben bir şey arıyorum
Bismillah.
Ha, bunları da dökmeyeceksiniz.
zaten.
Bak topladım akşam, koca gece topladım.
Atmayacağım.
Ha, tamam.
Ha, bunları dağıtmayacağım.
Arkadaşlar pizzamız hazır.
Hı.
Şimdi ilk olarak böyle
Öyle pizza mı?
Hı.
hamurumuzu koyalım.
Ha.
Hamurumuza şimdi
Dağıtmayacağım.
sosis gibi şeyler
Ay.
Tamam.
ekliyoruz.
Hamurumuzu yoğuralım.
Yoğuralım. Şimdi yoğuralım.
İyice açalım böyle.
Üstüne sosis koyalım böyle. Sonra kızartacağım. Kılcıl damar o. Şimdi
Vıçı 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 vıçı.
apatı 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 apatı. Şimdi sucuk koyalım. Oh, oh. Cın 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 cın. Bir de birazcık salatalık koyalım. Bu bak, bu salatalık şeyi.
Yoğurayım biraz.
İlk olarak salatalık tozunu dökelim.
Ha öyle oynayacağım. Hadi güzel. Dışarısı çok soğuk ha. Oturun.
Salatalık tozunu da koyuyoruz arkadaşlar.
İçerisi güzelce.
Bolca koymanız gerek.
Hadi.
Böyle hamurumuzu yoğuruyoruz.
900 900 900 gram koymanız gerekiyor. Çünkü o zaman çok leziz olacak. Ben size söyleyeyim. Benden söylemesi kardeş. Bip.
Tamam.
Ne?
Pizzamızı yoğurduk.
Böyle salatalığı dökelim.
Yoğurduk.
Ama bolca koyacağım ama. Bolca. Bolca koy, bolca koy.
Şimdi bıçağımızla keselim.
Görüyorsunuz, bolca koyuyoruz.
Keseceğiz. Tabii ki de keseceğiz çünkü. Aa doğru daha kesmeyeceğiz.
Şimdi bunu fırına dökelim.
Alayım ben şunu.
Uş. Böyle. Şimdi bunu kızartıyoruz. 30 dakika fırına. 30 dakika.
Şimdi marul suyumuzu dök. <laughs> Neyse biraz abarttım. <laughs>
30 dakika sonra. Bakın şöyle. Şimdi tadına bakalım. Çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın.